Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu, terbiyeli, nefis bir çorba tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağını ve yarım yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Ben tereyağını şimdi eklemeyi unuttum. Soğanı ekledikten sonra tereyağı aklıma geldi ve sonradan ilave ettim. Bir tane yemeklik ve ince doğradığım soğanı ekliyorum. Tereyağını da ekledikten sonra 4-5 dakika kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra bir tane rendelediğim büyük havucu ekliyorum. Havuç küçükse 2 tane kullanabilirsiniz. Ve bir tane rendelenmiş sarımsağı da ekledikten sonra havuçlar yumuşayıncaya kadar yaklaşık 4-5 dakika kısık ateşte kavuracağım. Evet, şimdi bir çay bardağı arpa şehriye ekliyorum. Dilediğiniz şehriye çeşidini kullanabilirsiniz. Şöyle kısa süreli 1-2 dakika karıştırdıktan sonra 1 litre sıcak suyu ekliyorum. Tavuk suyu veya et suyu varsa ondan da ilave edebilirsiniz. Kaynama aşamasına gelmesi için bekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Terbiyesini hazırlayacağım bu arada. 1 su bardağı yoğurdu kasenin içine alıyorum. Bir tane yumurta sarısını ve 1 yemek kaşığı unu ekleyerek iyice karıştırıyorum. Çorbada kesik bir görüntü oluşmaması için terbiyeyi iyice karıştırmak önemli. Bir de çorba kaynarken içine tuz atmamak gerekiyor. Yani sonradan ilave etmek gerekiyor. Yoğurtlu bir çorba olduğu için. Bunu yoğurtlu olan diğer çorba tariflerinde söylemiştim. Bir de terbiyeyi direkt içine eklemeyeceğiz. Ilınmasını sağlayarak ekleyeceğiz. Bu da çorbanın kesilmemesi için önemli püf noktalarından birisi. Şehriye pişmiş mi kontrol ettim. Evet, pişmiş. Şimdi terbiyeye çorbanın suyundan biraz ekleyeceğim. Az önce dediğim gibi ılınmasını sağlayacağım. Karıştıracağım ve tencereye ilave edeceğim.
Çorbanın terbiyesini ekledim. Kaynama aşamasına gelinceye kadar böyle karıştıracağım. Kaynamaya başladıktan sonra da 4-5 dakika pişirip ocağı kapatacağım. Çorba pişti, ocağı kapattım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Tuzu damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ve karıştırıyorum. Yağını hazırlayacağım. Bu isteğe bağlı. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı zeytinyağını tavaya aldım. Biraz kızdıktan sonra bir tatlı kaşığı kuru naneyi ilave ediyorum. Ve biraz çevirdikten sonra tencereye ekliyorum. Çorbam hazır ve gerçekten çok lezzetli. Daha önce denemediyseniz mutlaka bu çorbayı deneyin. İnanın çok seveceksiniz ve çocuklar da çok severek yiyorlar, içiyorlar <laughs> yani bu çorbayı. Siz de mutlaka deneyin ve yaparsanız, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşın lütfen. Evet, videonun sonuna geldik. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümünde belirtirseniz sevinirim. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu çorba tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.